Onlara uygun işlere yönlendirmeye başladık. Bunun da sonuçlarını almaya başladık. Bu yıl bunu yüzde yirmi seviyesine kadar düşürebildik. Ancak tabii bunu yeterli politikaların güçlendirilmesi, bu konudaki kurumsal kapasitenin arttırılması konusunda böylelikle gençlerin geleceğin meslekleri adını verdiğimiz mesleklerde niteliklerini arttırmaya çalışırken bir yandan da şu anda var olan meslek ihtiyaçlarını veya açık iş ihtiyaçlarını gidermeye çalışıyoruz. Bu kapsamda ilk on bir aylık periyotta İŞKUR olarak biz yaklaşık bir milyon kişinin işe yerleştirilmesine aracılık ettik.
Hı hı, ne kadar mutlu bir şey.
Yıl,
Peki ağırlıklı olarak e, kaç yaş gruplarından size başvuru yapılmış oluyor?
aslında her yaş grubundan var. Ancak şöyle bir durum vardı. Yani İŞKUR deyince sanki mavi yaka diye tabir ettiğimiz kesimin sadece iş bulan, yani niteliksiz işleri bulan bir kurum imajı vardı.
Hı hı.
Biz yavaş yavaş bunu aslında ortadan kaldırmaya çalışıyoruz. İşte Savunma Sanayi Başkanlığı'yla, e, TOGG otomobilimizle, e, YÖK'le, üniversitelerle yaptığımız işbirliğinin e, ana çerçevesinde bu oluşturuyor. Daha fazla gençleri İŞKUR'a çekmeye çalışıyoruz. Dünyada e, ciddi anlamda e, ses getirecek ve e, üzerinde tartış... Biz artık gençleri beklemeyeceğiz. Gençlerin ayağına gideceğiz. Ve onların yoğun olarak bulunduğu yerlere, A V M'lere, e, stadyumlara, konser alanlarına, kent meydanlarına, camilere, gençlere bizzat gidip onları tespit edeceğiz, ihtiyaçlarını dinleyeceğiz ve onlara uygun işleri bizzat iş ve meslek danışmanlarımız onlarla iletişime geçerek yönlendirme yapacak. Bunu da çok yakın bir zamanda inşallah kamuoyuyla hayata geçirip paylaşmış olacağız.
Nasıl peki, nasıl gideceksiniz onlarla, nasıl iletişim kurmuş olacaksınız?
Şimdi aslında şöyle, Türkiye İş Kurumu yaklaşık on bin çalışan olan bir kurum. Bunun da dört bin beş yüz tanesi iş ve meslek danışmanlarımız. Bunlar bu alanda uzmanlaşmış genç arkadaşlarımız. Yani aslında gençlerin dilinden anlayan arkadaşlarımız, çok rahat bir şekilde onlarla iletişim kurabileceğimizi biz düşünüyoruz. Ve güzel de bir sloganımız var. Biz İşkur'da iş var diyoruz.
Hı hı.
Yani gelsinler, hakikaten onlara uygun işleri bulacağız. Nitelikleri uygun değilse onları mesleki eğitimden geçirmek suretiyle onlara nitelik de kazandıracağız. Ee, diğer taraftan bir mesleği var ama tecrübesi yok. Onları da işbaşı eğitim programı marifetiyle e, işlere ısındırıp e, istihdam edilmelerini sağlayacağız. Bu konuda kendimize güveniyoruz.